Karşınızda en yeni icadım. Flint Lockwood!
Steve.
Hey yavaş! Flint Lockwood.
Köfte Yağmuru. Alkışçı Mutlu Maymun.
Kıvılcım! Bir laboratuvar asistanı tabii ki Kıvılcım saçmalı Steve. Şimdi bütün dikkatini bana vermeni istiyorum. Gözleri hedefe mi odaklansın yoksa uzay boşluğuna mı baksın istersin? Uzay boşluğuna baksın. Güzel seçim. Peki ya yollar? Kaç tane olsun? Bir mi, iki mi olsun?
Çok.
Evet, tabii ki çok olmalı. Harikasın. Yine güzel seçim, güvenilir yardımcım. Ve son olarak kumanda paneli ve ahanda bu. Steve, sıkılmış gibisin. Dur, tabii ya, buldum. Tahta. Ah, evet, bu tahtayı kullanabilirim. Bugün zehir gibisin dostum. Çeviriyorum, takıyorum. Ve gösteri başlasın. Durun bakalım. Flint Lockwood vakumlu soyucu. Swallow Falls sakinleri artık hiçbir şekilde muz soymak için saatlerini harcamayacaklar. Başarıya hazır olun. <laughs> Hey, hey, hey. Hey, dur, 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 gitme, geri gel. Ah!
İnanamıyorum, resmen çırılçıplak kaldım.
Şey, sanırım yeni icadın büyük tepkiler alıyor.
Böyle bir şey olamaz.
Duydun değil mi Steve? Yeni icadım gerçekten çok büyük tepkiler almış. Neyin var dostum? Sen çak yapmayı çok severdin oysa. Nerede senin dahi kıvılcımın?
Aa, biraz ara vermek istiyor gibi. Sen en son ne zaman tatil yapmıştın?
Tatil mi? <laughs> Steve ve ben bir takımız. O tatile falan gitmek istemiyor.
Hadi ama dostum. Öğleden sonra bir seçmeye gideceğiz. Uy. Seyahat.
Hah. Evet, sanırım bir seyahat istiyor. Tamam. Eğer bu gözlerindeki dahi kıvılcımını geri getirecekse hadi o zaman doğru seyahate. Hiç merak etme Steve. Çok eğleneceksin. Hem de çok. Muzlar, pasaport, güneş kremi, buraya yepyeni döneceksin. Aşk romanları, sinek kovucu, ananas şeklinde gece lambası. Mayonu da unutma. Oo, tamam mı şekerim? Evet, zaman geldi. Gitmek istediğin yere giden otobüse binmek kaldı geriye. Seni özleyeceğim ortak.
Zor.
Biliyorum. Sadece iki hafta için ama. Ağlamayacağım diye söz vermiştim.
<laughs> Bak şunu bil ki o zekice ve derin karar verme becerini çok özleyeceğim. Tatilinin tadını çıkar.
Aa, bozuldu, geri al. Bu makine delirmiş.
Evet, e, ne diyorsun? Doğal kauçuk mu yoksa sentetik mi? Kumaş mı, tel mi? Bilyeli mi, bilyesiz mi? Taş tahta mı, sünger taş mı?
Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağını bana söylemedin ki.
Aa, çünkü henüz bilmiyorum. Hem Steve böyle sorular sormuyor. Neden Steve gibi olamıyorsun acaba?
Çünkü ben bir maymun değilim.
Çok fazla bir şey istemiyorum Sam. Tek istediğim saatlerce çalışmaya hazır bir yardımcı o kadar. Başarısızsam da alkışlasın. Arada saçımdaki kırıntıları yesin, icatlarımızdan kendine pay çıkarmasın ve arkada bir yerde otursun. Hatta bak, şurada oturacak bir yer var. Steve'in koltuğu. Bir de ne, rahattır. Evet. Var mısın yok musun?
Yokum. Belki de sen kendine yeni bir yardımcı yapmalısın.
Ah, iyi fikir. Bekle. Ama bir tane var zaten. Gel indirimdeki icatlar kutumuza bir göz atalım he. Hmm, fazla yorum açık. Fazla zekice, fazla göze batar. Fazla tüylü, pil lazım, uranyum lazım.
Bu nasıl? Biraz eğip bükersek Steve'e benziyor.
Ama onda da kıvılcım olur mu acaba? Oh! Ha, evet, olacak gibi. Yeni yardımcım olmak ister misin? <laughs> Tamam lütfen, hemen alkışa gerek yok. Ben gayet sıradan bir mucidim o kadar. Dünyanın geri kalanıyla pek bağlantısı olmayan küçük bir adamım.
Ah.
Ama bir şekilde böyle müthiş parlak fikirler üretebiliyorum işte. Alkışçı, mutlu maymun. Evet, işe alındın. Pekala, birinci tercih için tek alkış, ikinci tercih için iki alkış. Uzaya gitmek istiyorum, tamam? Üretanlı ateşe dayanıklı naylon mu kullanayım yoksa ince yufka parçası mı kullanayım? Hmm, aynı fikirde miyim bilemedim. Yani ilişkiler güven üstüne kurulur. O yüzden e, ince yufka olsun bakalım. Yardımcı koş! Yangın söndürücü getir! Pekala. Bu yeni icadım aşırı ciddi düşünmek için bir konsantrasyon odası, tamam mı? Yani kimse rahatsız etmemeli. Peki kaç hava deliği olsun? Bir mi? İki mi? Ciddi misin? Hiç mi olmasın yani? Ama! Ama! Batarya mı? Kolay tutuşan helyum mu? Portobello mantarı mı yoksa zehirli mantar mı? Ciddi misin? Zehirli mantar mı diyorsun? Öğle yemeği için. Flint, görüntülü mesajım var. Flint, görüntülü mesajım var. Sakın bir şey yapma. Steve, Çin'e mi gittin? Seni çok özledim. Yerine yaptığım yardımcı senin üstün standartlarının çok altında.
Oh, şimdi de Londra'dasın. Benden gizli gizli bir ışınlanma cihazı mı yaptın yoksa? Ah, şimdi de Kuzey Kutbu'ndasın. Sam'le mi?
Flint, Sam duraktan hiç ayrılmadı ki. Onu eve getiriyorum.
Evet, Steve geri dönüyor. Bu da demektir ki alkışçı mutlu maymun. Güle güle. Hoşça kal. Sayonara. Au revoir. İskoçya'da nasıl derlerse. İkile. Adios. Çek git yaylan bakalım. Hadi bir daha sakın buraya gelme, tamam mı canım? <gasps> Steve döndün.
Öpücük. Çarptı.
Aa, Steve ona kibar davranmana gerek yok. Hadi bakalım sen de indirimli icatlar kutusuna. Evet. Nerede kalmıştık? Ah, kavuşma sarılması.
Öpücük.
Aa, Steve aşık oldu.
<laughs> Hayır, Steve bilime aşık o kadar ve benimle tekrar çalışmaya. Öyle güzel bir maymunla cilveleşmekle işi olmaz.
Öpücük.
O güzel maymunu öpmeyi bırak artık. Baba, Steve'le ikimiz birbirinin en iyi arkadaşı iki bilimciyiz. Mükemmel ikili Alexander Graham Bell ve arkadaşı Doug gibiyiz. Ya da Einstein ve arkadaşı Jeff gibiyiz. Ya da Tesla ve karınca çiftliği, ama bu alkışçı maymun Steve'le aramıza giriyor. Onda ne bulduğunu bile anlamıyorum. <laughs> Sanırım aşk hakkında fazla bilgim yok.
Bak oğlum, aşkla ilgili en önemli şey ne söyleyeyim mi? O bir şeydir, nesne.
Evet.
Nesne ama bir kelime, bir yer, bazen bir insan da olabilir.
Evet.
Ve tabii sanırım bazen fiil de olabiliyor. Daha çok aksiyonlu bir kelime. Demek istediğim, biliyorum e, tuhaf oldu ama daha bitirmedim.
Aksiyon! Aksiyon! Tabii ya. Diyorsun ki o yuva yıkan maymundan kurtulman lazım.
Hiç anlamamışsın.
Öyle yapacağım. Teşekkürler baba.
Bir şey değil oğlum.
Öpücük. Öpücük. Öpücük.
Aa! Üzgünüm ama ortağıma ihtiyacım var. Aa! Aa! Çak bakalım. Aa! Ne? Ama...
Bir aşk bu şekilde bitirilmez.
Biliyorum, onu sürekli geri getiriyor.
Hayır, bu olayı bilinen yöntemlerle bitirmen gerekiyor. Kastettiğim kötü, art niyetli dedikodu.
Maymun dostum, o seninle muzların için birlikte biliyorsun değil mi?
Sosyal medyada senin hakkında neler yazıyor bir bilsen.
Sarmaşıklara tam bir dede gibi tırmanıyormuşsun bir de.
İlişki durumunu da Steve hariç herkese açık yapmış.
Aa, öpücük.
Pekala, bu da işe yaramadı.
Öpücük.
Steve lütfen tekrar laboratuvar asistanım olmana ihtiyacım var. Senin derin karar verme becerin olmadan hiçbir şey icat edemem. Çekiç mi testere mi? Zaman makinesi mi konserve açacağımı? Reddedilme mi kalp kırıklığı mı? Sanırım ikisi de.
Steve senin hep arkadaşın olacak. Biraz zaman vermen gerek.
Öpücük. Bayıldı.
Bak, oyuncağın pili bitmiş olmalı.
Aa, işte bu. Mutlu alkışçı maymunun elektriği benden çok Steve'le tutmadı zaten. Onda zaten çok fazla elektrik yükü varmış. Anlıyor musun beni? Evet, elektrik devrelerinden bahsediyorum.
Güç.
Evet Steve, bir dostun gücünü asla inkar edemeyiz değil mi?
Özledim.
Ben de seni çok özledim dostum.
Çalış.
Evet, çalışmaya geri dönüyoruz. Kaybedecek vaktimiz yok. İlham alıyorum. Ateşleniyorum. Çığır açıyorum. Kendimden keyif alıyorum. Ve açıklıyorum. Doğru çalışırsa Swallow Falls'un enerji kaynağında bir devrim yaratacağız. Pekala, üstten geçmeli hat mı yoksa yeraltı kablosu mu? Doğru kıvılcımı hangisi çıkartabilir?
Kıvılcım.
Flint!
Tamam, hadi eve gidelim.